Bugün Ubisoft tarafından çok değişik bir haberle karşınızdayım. Eğer Rainbow Six Siege, Assassin's Creed veya Far Cry oynuyorsanız bu haber biraz önemli. Daha dün gece haberi çıktı. Ubisoft 3 büyük franchise'ını Assassin's Creed, Far Cry, Rainbow yani tekrar söylüyorum, yeni kurduğu Vantage Studios adlı bir kuruluşa devretti. Tencent'in %25 hisseye sahip olduğu bu yapıya Creative House yani yaratıcı ev adı veriliyor. Peki bu ne anlama geliyor? Ubisoft tamamen satıldı mı? Hayır, ama işler eskisi gibi olmayacak. Hatırlarsanız bir süre önce Tencent'in Ubisoft tamamen satın alacağına dair söylentiler vardı. Guillemot ailesi bu söylentileri yalanladı ve şirketin kontrolünü elde tutmak istediklerini açıkladı. Ancak şimdi farklı bir yol izliyorlar. Tencent bu yeni yapının sadece %25'ine sahip. Ama asıl önemli olan başka bir şey. Peki gerçek değişim ne burada? Vantage Studios Ubisoft'tan bağımsız olarak çalışacak. İki yeni ortak CEO var şu an şirkette. Charlie Guillemot ve Christophe Derennes. Derennes 35 yıllık Ubisoft veteranı ve Montreal Studios'un kurucularından. Bu iki isim artık sadece 3 franchise odaklanacaklar. Yine başında da söylediğimiz Rainbow, Assassin's Creed ve Far Cry. Başka hiçbir Ubisoft projesiyle uğraşmayacaklar. Bu da şu demek, daha fazla kaynak. Eskiden Rainbow Six Siege ekibi Ubisoft'un onlarca projesi arasında kaynak almak için mücadele ediyordu. Şimdi Vantage Studios o da bu üç seri. Eğer Rainbow'un, R6'nın daha fazla geliştirici, daha fazla bütçe veya daha fazla teknik desteğe ihtiyacı varsa artık bunu alması daha kolay olacak. Ubisoft biliyorsunuz büyük bir şirket ve bu büyük şirketlerde karar almak aylar sürebiliyor, zor olabiliyor. Vantage Studios daha küçük, daha çevik bir yapı. Oyuncu geri bildirimlerine daha hızlı yanıt verebilecekler. Ki zaten odaklarının bu olduğunu söylüyorlar şu an için. En önemlisi de Vantage Studios geliştiricilere oyunlar üzerinden daha fazla kontrol vereceğini belirtiyor. Yani oyunları yapan insanlar artık daha fazla söz sahibi olabilecekler. Şu an bu CEO'ların vizyonu şu şekilde. Diyorlar ki hedefimiz ekiplere daha fazla odaklanma, özerklik ve sorumluluk getirmek. Karar verme süresi hızlanacak, gerektiğinde yön değiştirmek kolaylaşacak. Sıfırdan başlamıyoruz, mevcut gücü temeller üzerine inşa ediyoruz diyor. Derennes ise şöyle ekliyor. Assassin's Creed Rainbow ve Far Cry artık sadece oyun değil, bunlar evrenler. Yeni nesil oyuncuları anlayan, piyasanın dinamiklerine hızlı adapte olabilecek bir yapıyla bu franchise'ları tam potansiyellerine ulaştıracağız diyor tekrar. Peki bu R6 için ne anlama geliyor? Hani bu Siege için iyi mi olacak, kötü mü olacak? Hatırlarsanız bir önceki videomda hani Rainbow Six Siege neden kötü dediğimde bir sürü madde saymıştım. Hani bunlara iyi gelebilecek mi? Potansiyel olarak çok iyi. Zaten yıllardır eğer siz Rainbow'u takip ediyorsanız, Rainbow'u seviyorsanız belli asıl bir kitlenin oyunun Ubisoft'tan alınmasını istediğini bilirsiniz. Yani kötü davranıyorlardı çünkü Rainbow'a. O yüzden zaten bu haber yayıldığında sosyal medyada inanılmaz bir kitle direkt sevinç naraları attılar. Tencent olduğunu duyunca, en azından Tencent'in bu stüdyoyu 125 paylaştıklarını duyunca korku geldi insanlara. Ama bence şu anki halden kötü olamaz diye düşünüyorum. Tabii her zaman olabilir yani. Bunu bize zaman gösterecek, şu an bilemiyoruz. Ama hani gerçekçi olalım. CEO'lar güzel konuşurlar evet. Ama asıl önemli olan şey eylemler. Önümüzdeki aylarda Siege'le gözle görülür iyileşmeler görmek istiyoruz. Bunu bize asıl söyleyecek şey olan bu yani. Yani eğer bu yeni açılacak olan Vantage Studios Siege ekibine daha fazla geliştirici, daha fazla bütçe ve daha fazla zaman verirse oyunda göreceğimiz iyileşmeler kaçınılmaz olur gibi duruyor. Vantage Studios'un operasyonları resmen başladı. Montreal, Quebec, Sherbrooke, Barcelona ve Sofya'daki Ubisoft stüdyolarının binlerce deneyimli geliştiricileri bu yeni yapı altında çalışmaya başladılar, başlıyorlar.
Ubisoft bunun sadece başlangıç olduğunu ve gelecekte benzer Creative House'lar kurmayı planladığını söylüyor. Bu kulağa çok iyi bir şey gelmiyor bu arada, yani öyle bilmiyorum. Bu yeni model başarılı olursa eğer diğer Ubisoft franchise'larında benzer yapılanmalara geçilebilir. Bakalım ya, geçtiğimiz günlerde EA'in de satıldığı haberini duymuştuk. Onun içinde ne olacak bilmiyoruz. Çünkü leverage buyout olmuş orada, yani kaldıraçlı satın alma. Yani şirketin karını oraya verip çıkabilirler. Bilmiyorum o yüzden nasıl bir şey olacak. Ubisoft markası hala çatı marka olarak diyebiliyoruz. Oyunu açarken Vantage Studios diye bir logo görebiliriz artık. Ama hani asıl her yerde dijital platformlarda büyük ihtimalle hani Ubisoft Publishing'i altında olmaya devam edecek. O değişmez diye düşünüyoruz. Bunun Rainbow Six Siege için iyi olup olmayacağını açıkçası zaman gösterecek. Ama kağıt üzerinde mantıklı görünüyor. Zaten böyle bir değişime de artık yani hepimizin ihtiyacı vardı. Daha fazla odaklanma, daha fazla kaynak, daha hızlı kararlar. Eğer bunlar gerçekleşirse Siege'in altın çağı tekrar önümüze serilebilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu değişim sizce iyi olacak mı? Yani yorumlarda tartışalım bunu. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi aslında asıl video buraya kadar. Video burada bitti, sonlandı. Ama bir de Rainbow Six Siege X çıktı biliyorsunuz ben son videoyu yaptığımdan beri ve onun hakkında da bir video yapmamı istiyordunuz. Açıkçası yapmaktan vazgeçmiştim ama bu haberle beraber biraz konuşayım üstüne dedim. Ben açıkçası X başladığında biraz heyecanlandım, oynadım biraz ama çok hızlı bir şekilde düştü her şey ve en son oyunu sildim. Daha da oynamıyordum. Bir kere benim bir önceki videoda asıl konuştuğum şeylerden biri sürekli hilenin ne kadar kötü bir şey olduğuydu. Büyük bir problem bu ve yani bununla ilgili aksiyonlar çok saçma. Yani bakın her oyunda hile var. Zaten bunu siz yorumlarda da söylediniz. Arkadaşlar salak değilim ben de. Tabii ki de her oyunda hile olacak. Bu kedi fare kovalamacası gibi bir şey sürekli olacak bir şey bu. Olmayacak değil. Ama Rainbow'un bunun için yaptığı herhangi bir önlem yok. Yani resmen adamları banlamıyorlar bile. Banlamıyorlar. O videoda yine bahsettiğim şeyler hani çok anlaşılmadığı için tekrar söylüyorum. Bakın Ubisoft'ta hile açıp bir hafta oynayıp arkadaşlarınızı kasıp kendi hesabınızı, Ubisoft hesabınızı delete ederseniz arkadaşlarınızın rankı silinmiyor. Çünkü öyle bir hesap olmadığı için ban atamıyorlar oluyor. Sen kendi platformunda bunu adamlara açık olarak verirsen, adamlar bunu yıllardır kullanıyorsa bu senin suçun. Biz bunu belirtiyorsak, söylüyorsak topluluk olarak böyle bir şey var. İnsanlar bunu açık açık kullanıyorlar. Hatta başkalarına gösteriyorlar. Sen bunu hala banlamıyorsan, kapatmıyorsan böyle bir açığı, bu senin sorunun. Böyle tonla şeyden daha bahsediyorum videonun içerisinde. Hani buna rağmen sen gelip hala diyorsan ki abi her oyunda hile var. Gözlerini aç birazcık. Onun haricinde Rainbow Six Siege X'e geçerlerken daha farklı, bambaşka bir oyun, bir sürü anti-cheat, hile karşıtı şey olacağını söylemişlerdi. Arkadaşlar oyun çıktıktan 4 saat sonra tüm hileler tekrar aktif oldu. İnanılmaz kötü bir şey bu. Normalde yeni sezon geldiğinde hilelerin açılması bir hafta, birkaç günü buluyordu. 4 saat. Bakın X'e geçerken 4 saatte açılmış. Bir izleyicim bana bunu kanıtlı olarak attı ki zaten hani kanıtlı olmasına gerek kalmadan ertesi gün biz hilelerin çoğaldığını direkt gördük zaten. Hani hileler devam ediyor. Aynı hileler ha. Yani hiçbir şey değişmemiş. Ki zaten Rainbow Six Siege X'te de bir şey değişmemişti. Yani sözde yeni grafik güncellemeleri vesaire var. Ama toplasam birkaç harita üzerinde değişen grafik güncellemeleri bunlar. Bu kadar hype'lı bir güncellemede hani birkaç haritayla bırakma bunu be. Ki baktığınız zaman hani hileler en büyük problemlerden biri demiştik. Bu hiç değişmiyor. Yani Rainbow'un en büyük problemlerinden biri bu. Varsity Gaming diye bir kanal var. YouTube'da bakabilirsiniz. Kendisi genelde Rainbow'da işte hile tespitleriyle vesaire ünlü diyebiliriz. Ve bu arkadaşımız Karşısına hile geldiği zaman mesela banlatıyor ve bunu kendisi söylüyor. Bakın diyor abi bunu banlatacak kaynaklarım var. Ama diyor o kadar çok hile geliyor ki biz diyor banlatabiliyoruz. Ve diyor bunlar biz banlatmadığımız zaman ban yemiyorlar. Hani diyor normal insanlar kendi ağzıyla söylüyor. Normal insanlar bunu diyor nasıl yapacak diyor. Böyle olmaması lazım diyor. Çünkü sen raporladığın zaman bir şey değişmiyor. Gidip kontrol edebilirsiniz. İnsanların profilleri sonuçta açık. Adam ban yemiyor yani. Çok uzun bir süre ban yemiyor. Büyük birine de gelene kadar ban yemiyor. Ve işin kötüsü bu hileler çığırından çıktı. Yani bir yerde senin oyununu kapatan hileler vardı. Bir yerde X hatırlarsanız Castle bir hafta kadar bir süre galiba kapalıydı. Neden? Çünkü belli bir dakikada belli bir yere Castle koyarsan oyunu iptal ediyor. Kimse win alamıyor, lose alamıyor. Yani oyunu kaybediyorsan bunu yaparsan lose almıyorsun. Karşı tarafta win alamıyor. İnanılmaz bir taktik ve yıllar önceki bir hata falan yani. Bunu geri getirdiler resmen. Outback map'indeydi galiba. Çatıdan hook atınca binanın içine giriyorsun falan. Ya inanılmaz kötü açıklarla geliyor ve bu açıklar hemen kapanmıyor arkadaşlar. Hemen kapanmıyor. Yani uzun sürüyor ve sen ranked maçında bunlarla karşılaşıyorsun. Yani mesela anlatmama gerek yok. Bir kritik maçlarda bunların ne kadar önemli olduklarını. Yani senin için önemli bir maç, önemli bir maçlardan biri. Tam çıkacaksın bir sonraki ranka. Adam Castle oyunu iptal ediyor falan. Şimdi işin kötü tarafı hilenin yanı sıra diğer bahsettiğim kötü şey. Bakın tekrar anlatıyorum. Sen ne kadar çok oyun oynarsan o kadar az puan geliyor sezon sonu. Yani atıyorum sayıları tamamen atacağım tekrar kafamdan. 50 maç attın diyelim. Sezon sonu sana artık 10 puan gelmeye başlıyor ve bir yerden sonra oynamak istemiyorsun. Çünkü bu saçma. Hani bu puan azalıp azalmama durumu senin win-lose streak'ine göre gitsin bari. Hani çok saçma bir şey. Resmen sezon sonuna geldiğin zaman bir yerden sonra rank atlama şeyin gidiyor ki o rankın da önemi yok diyor zaten sana Rainbow artık. Çünkü diyor ben seni zaten champion lobisine koyacağım sürekli. Ya sen git 3 yıl oyun oynama, bir şey yapma. Askere git gel bir şeyler yap. Adam diyor ki sen en son champion olarak kaydolmuşsun. Ben seni yine champion atıyorum. Çünkü 3 yıl önce de championmışsın. İnanılmaz bir şey. Yani bu kadar büyük bir aptal rank sistemi başka hiçbir oyunda da yoktur yani. Ki rankın da rank sisteminde bu kadar önemli olması gereken bir oyunda inanılmaz büyük bir acemilik. Bakın Varsity Gaming'in şu an mesela sayfasını takip edin. Bakın cidden İngilizceniz varsa yapıştırın. Hani Rainbow'un ne kadar arkasındaki ekibin şu anki işini yerine getiremediklerini, görevlerini yerine getiremediklerini bu videolardan bile anlayabilirsiniz. Hani çünkü anladığım kadarıyla çoğu insan bizimle aynı şeyleri görmüyor Rainbow oynarken. Hani gerekse bazı insanlar yorumlara gelip ben hiç hile görmedim, oyunda hile yok, boş konuşuyorsun falan yazmış. Adama rankını sorduğumuzda maksimum rankı silver 1 falan. Yani sen oyuna zaten 3 kere falan hile denk gelmiştir. Bir daha görmemişsindir, anlamamışsındır zaten gördüğünü de. Yani hile görsen de tanıyamazsın. Ki oyunun tek sorunu da hile değil dediğim gibi ama en büyük sorunu hile. O yüzden bunun üstüne çok durdum. Geçen sefer çok anlaşılmadığını düşündüğüm için. Şimdi bir yandan da mesela ekrana benim oyunuma denk gelen bazı şeyleri götüreceğim. Bakın benim oyunuma denk gelen ve çok can sıkıcı şeyler. Şimdi mesela birkaç duruma beraber bakalım. <clears throat> Bazılarında kendimi kaybettim çünkü çok fazla hile gelince insanın bir canı sıkılıyor. Olay şu. Burada bakın şey yapıyorum, etrafa bakıyorum. Böyle bir drone'lama hayatımda görmedim yani. <laughs> Şimdi adam diyor ki silahını gördüm bak. Bak şurada tamam bak. Bak ama kafaya kilitlenişe bak. Adam toggle'lamış, toggle tuşuna koymuş. Tuşa bastığı an headshot kilitleniyor. Sanki hile görmedik hayatımızda. Nasıl çalıştığını bilmiyoruz bak.
Şu geçişi bir gördünüz mü? Bak direkt kafaya bak. Şurada silahını gördüm diyor. Silah ama kafam orada direkt çat. Diyorsunuz ki bu şüpheli. Bu çocuk ban yedi. Mesela bahsettiğim şeylerden biri. Mert beni izle.
Ne?
Beni izle.
İzliyor. Aa.
Aa. <laughs> Şimdi diyeceksiniz ki bu adam seni vurdu mesela. Çok mantıklı bir şey değil bunu yapmak. İnsanları şaşırtmak için bile yeter. Arkasını döndürmek için, bir şey yapmak için, flanklemek için, arkadaşının etrafından dolanması için. Ki ben burada inip kill aldığım da oldu. Bana nasıl aldılar ban yiyeceksin falan filan diye. Mesela başka bir sorun. Rainbow Six Siege X'te sesler düzeldi değil mi? Bakalım. Şimdi oynayan kişinin kulaklığı farklı, benim kulaklığım farklı. Hani ses gelme olarak diyorum. İkimize de ses gelmiyor mesela bu örnekte. Bakalım.
Ya bu herif sesi niye gelmiyor oğlum benim arkamdan koşuyorsa bu adam ya.
Bak. Çatır çutur koşuyor. Almış tabancayı şılap şup koşuyor. Altında bak, hemen altında. Bir gram ses duyduk mu?
Ben niye sadece ileridekileri
Bak. Bir daha. Çok ufak bir ses. Nereden olduğu anlaşılmıyor bile. İlerideki adam. Belki ilerideki adamın sesi hatta. Onu bile anlamıyoruz. O kadar kötü ki sesler hala dahi. Hala dahi. Gördüğünüz gibi bakın 1-3 oynuyorum. Şimdi 1-3. Benim neredeyse şikayet ettiğim konu bu. Her oyun o kadar hile geliyor ki sürekli ölüyorum arkadaşlar. Sürekli. Ve Ranked'da insanın giresi gelmiyor bu yüzden. Bakalım nasıl ölüyorum? Nasıl hile gelmiş? Beraber izleyelim. O 3 gün 2 günü şeye denk geldi. Bakımı falan denk. Ananı sikeyim. Aa, kanka. Bakalım.
Amına koyayım.
Allah aşkına şunu izler misin ya?
<chuckles>
Şu, oğlum, ananın amı kanka.
İzlemeye gerek yok ya.
Bu adam mesela baktım ben bunların hepsinin profilini bu arada kenara not alıp bakıyorum. Bu adam bir hafta ban yemedi. Bir hafta sonra da hesap yok oldu. Gitti. Boostladı arkadaşlarını, kapadı hesabı. Ne oldu şimdi? Olan benim KD'm gitti. Benim win'im gitti. Win'im gittiği için alacağım puan da gitti. 100 puan alıyorken 90'a düştüm bir anda. Böyle 10 tane maç geliyor bir güne. 20 maç atıyorsun 10'u böyle. Ne 10'u? Hatta 20 maç atıyorsan 15'i en az böyle bak, yemin ederim. Sonra arkadaşlar aynı maç bizim çocuk da hile açmak istedi. İnanır mısınız? Bizim çocuk dedi ki ben neden hile açmıyorum? Çünkü bir önceki videoda dediğim gibi siz farkında olmadan sizin takımınızda da büyük ihtimalle hile var. İki takımda da hile var. Hileler birbirini yiyorlar. Siz de orada oturup kimin kazanacağını, kimin hilesinin daha pahalı olduğunu bekliyorsunuz.
Ben nasıl vuruyor? Bak, gördün mü?
Oha! Gördün mü oğlum?
Küfürler için özür dilerim sizden ama bak adamı nasıl trackliyor.
İskeletini gör.
Bunlar şu an ikisi de kötü. Belli ediyorlar.
Bak bak nerede hard wall'dan vuruyor. Adamın map bilgisi de yok. Hard wall'dan prefire baba.
Bak duvarın arkasından vurmaya çalıştılar salak.
Bizim Doruk abi zaten amına koyayım.
O da affetmiyor şu an.
Karşıdaki de kimse affetmiyor burada. Herkes hile olduğu için karşılıklı böyle.
Aha baba, görüyor musun? <laughs>
Evet.
Oğlum çaldır telefonu, çaldır da var sesini duyalım.
Zaten birbirlerini görüyorlar şu an.
Olay bu arkadaşlar. Yani bu daha X'e geçmediğimiz kısımlar. Bakın daha ne videolar var ileride. Bakın aynı maç. Aynı maç.
Şimdi adam vurdu bir tanesini.
Önümdeki duvar patladı.
Bak bak bak, ananı sikeyim senin, bak bak bak.
<laughs>
Ya, izle bak bak.
Oha!
Bak nasıl vuruyor bak. Aynen.
Adamın bana vurduğu yere baksana direkt. Yani hani buna bile cidden YouTube'da daha önceki attığım kliplerde de orada spotlamıştır adam seni, infosunu almıştır falan. Abi adamın beni vurmaya çalıştığı yere bak Allah aşkına.
Aynen güzel.
Adam kafama kilitlenmiş bak. Bak kafama kilitlenmiş. Sağ hareket etmeye başlamadan ben bak ufaktan sağ hareket etmişim. Bilmeden sağa kaydırıyor, görüyor musun? Bak piksel piksel bak. Her hareketimi izliyor adam. Sen buna info var diyorsun. Ben anlamıyorum. Bu özellikle Türklerde var bu arkadaşlar. Yabancılarda da çok var ama özellikle Türklerde neden adamların hile olduğunu kabul etmek istemiyorsunuz anlamıyorum. Şu adama bile yok abi ne hilesi diyen var ya. Saçmalamayın oğlum, dalga mı geçiyorsunuz? Hile lan işte, oyun hileden geçilmiyor. Anlamıyorum. Neyini savunuyorsunuz? Yani bu oyun sizin babanızın şirketinin yaptığı bir oyun değil. Hile var diye gösterelim ki adamlar hileyi düzeltsinler. Üstünü örtmeye çalışmayın bir şeylerin ya. Saçmalamayın yani. Bu kadar gerizekalı olamazsınız herhalde. Aptallıklara tahammül edemiyorum. Kusuruma bakmayın. Şimdi asıl eğlence burası arkadaşlar. Burası gerçekten inanılmaz keyifli bir kısım. Bir hile geldi yine. Ama başta hile olduğunu anlamadık. Biliyorsunuz şurada bir spot var. Adam buraya sıkmaya çalışıyor sandım. Hani genelde burada biri yatar diye. Nade atıyorlardı ya eskiden. Artık onu da kuklayamıyorsun. Şurası. Bak.
Evet öyle. En arkada. Aa öldürdü lan helal.
Tam vurmaya çalışıyor benim köpeğe bak. Sandım ki spottan vurmaya çalışıyor. Bizim çocukları da vurmaya çalışıyor o sırada. Şurada rastgele vurdu ama.
Evet.
Oo çıktı, açmaya çıktı.
Adam oyundan çıktı.
Açmaya çıktı.
Vallahi açmaya çıktı bu arada.
Lan alttan sıkıyor.
Neyse.
Evet alttan sıkıyor.
Rage açtı, rage açtı.
Çok fena alttan sıkıyor ya, ananı sikeyim şaka ama evet galiba o rage cidden. Ben yattım. Rage dediğimiz şey de hiç bilmeyenler için adam dönerek artık sıkmaya başlıyor. Umurunda değil dünya. Sıka sıka gidiyor. Bu şeye ama. Finka'nın bir de LMG'sini de almış.
Hani anlatmaya çalıştığım nokta bu. Adamların sıfır korkusu var, anladın mı? Çünkü hiçbir yaptırımın olmadığını bildikleri için, özellikle topluluğun da bu kadar uyutulmaya alışık olduğu için, Rainbow'un topluluğu kendi kendine uyutmaya alışkın çünkü. Adamlara da hodri meydan.
Girdi arkana. Girdi sağdan duvardan vuracak.
Azami varmış, o yüzden vurmadı.
Niye vurmuyor lan? Kuruyor piç. Kuruyor ya bir de utanmaz ya.
Abi siktir git ya. Bu kadar belli edemezsin abi hileyi.
Yo yo kilitleniyor zaten.
Oğlum Rage açtı oğlum.
Rage açıyor evet.
Oğlum hayır, abi hile değil ya. Bence infosu vardı, beni öyle vurdu. Ne diyorsunuz? Kesinlikle katılıyorum size. Ama biz bu maçı onlara vermedik arkadaşlar. Biz bu maçı kazandık. Bayağı bildiğiniz kazandık. Nasıl kazandık? Komedi. Gelin beraber bakalım. Sesler karışmasın diye kapadım şimdi. Şimdi olay şu. Burada bizim ikiler kaldı ve kalan bir kişi hile. Diğerleri de hiç bu arada oyunu hiç bilmeyen, boostlanan kişiler. Şimdi boostlandığını da göstereceğim size. Nasıl boostlandığını anladığımda anlayacaksınız. Hani en büyük örneklerinden birini göstermek için direkt. Bizim çocuklar burada savaşmaya çalışıyorlar. Seslerini kapadım ki karışıklık olmasın. Bir son bir direniş, hani taçan kalmışlar ki hem alev atıyorlar girmesinler diye, hem de tutuyorlar bir şekilde, sürekli prefire atıyorlar falan. Rafa Rejma isimli arkadaşımız sürekli prefire atmaya çalışıyor. Diğeri sürekli alevle bir yeri kapatıyor. Hard yerlerin üstünde durmaya çalışıyorlar. Bilardo'dan yine geçer ama iki tane olduğu için herhalde geçmiyor diye düşünüyorum. Sonra bunlar burada korurlarken en son şu kapıdan geliyor bizim kahramanımız, hilemiz. Ve artık 9 saniyesi kaldı. Bak giremiyor. Sürekli prefire ve alevler sağ olsun tutuyor. Alevlere girmekten çok korktu. Şimdi de dümdüz üstüne koştuğu için kaybetti. Ya otokitlenmeye benzemez mi ya? Bu bizim ilk roundumuzdu kazandığımız. Şimdi burada ikinci rounddayız. İkinci round korkunç arkadaşlar. Bakın. Burada çünkü setup yapmaya çalışıyoruz ama hiçbir şey olmayacağı için rotasyonu falan da kapatıyoruz burada gördüğünüz gibi. Diyoruz ki bize hard yer lazım yani daha çok. Sonra burada hep beraber diyoruz ki nasıl korunabiliriz biz bunlardan? Hep beraber hard bir wall'un altına geçelim diyoruz ve hep beraber bu hard merdiveni seçiyoruz. Soft olmasın altımız, kırılmasın, vurmasınlar bize. Hepimiz <laughs> tiplere bakın. Hepimiz burada oturmuşuz. Hilenin gelip bizi vurmasını bekliyoruz. Ama bir şekilde hile bizi vuramıyor. Ve oraları klip almamışım. Klip tuşuna basmadığım için sürekli. Bizim çocuklar hile dahil diğer ikisini vuruyorlar. Biri zaten oyundan düşmüştü.
Geriye kalıyor 2 kişi. Bakın boost olduğunu burada anlıyorsunuz, tamam mı? 1 ve 2 kalmışım. Ben sanıyorum ki bunlar beni terletecekler. Herhalde Champion'a çıkamamış Diamond oyuncuları sinirlendiler ve hile açtılar. Hayır. Bu hile açan arkadaşımız bildiğiniz, yemin ediyorum size, belki Copper belki Bronze arkadaşlarını boostluyor. Orijinal hesapları değil ya da yeni hesap açmış da olabilirler, bilmiyorum. Ama kendiniz izleyin, kendiniz görün bakın.
Mert alırsın sen bunları. Mert alırsın.
Orası girdiğin yer. Aha. <laughs>
<laughs> Salak kuramayacak.
<laughs>
İkinci drone'u getirmen lazım.
Solda bekliyor biri. Aa öldü.
Aa, Kur'an öldü, Kur'an öldü.
Kur'an öldü.
Kırdın ama Kur'an'ı.
Diğeri mal, diğeri mal.
Şimdi diyorsunuz ki abi olabilir bu. Bekleyin.
Drone'u getir.
Diğeri bot.
Diğer bot bakın adamın bizim champion. Tabi barda bastım, gördüğünüz champion lobisindeyiz yani artık. Odada birkaç tane champion var oyunda. Champion lobisinde oynadığı oyun. Ha, belki bu çok kötü bir matchmaking işlemi diyeceksiniz. Hayır, adamın, hile adamın oynadığı, beraber oynadığı kişilere gidildiğiniz zaman Encounters'a bu insanlarla en az 4-5 maç attığını görebiliyorsunuz.
<laughs> Bombayı alamıyor amına koyayım korkusundan. El ayağı titriyor bak.
<laughs>
<laughs>
Adamın yazdığı şey, ha?
Vuruyor lan.
Lan lan vur vur.
Ben burada kuramayacak diye sanmıştım. Bayağı adam bayağı direniyor. <laughs>
Öyle klip alsa klip alsa.
Ve inanılmaz bir şekilde oyunu kazandık böyle böyle. Burada da bir hilenin ya da hile booster'ının arkadaşının zorbalandığı anlar. Eski good old Montaigne kapı numarası. <laughs> İzlemesi aşırı keyifli, o yüzden hiç ileri sarmıyorum bak. What can you do moment? Moments, moments. İnanılmaz komik ya valla. Çaresizlik, bu çaresizliği izlemek çok keyifli ya valla. <laughs> Bir de vuramadı. Bir de alakasız ama oyunda en nefret ettiğim şey şu kısım. Yani kalkan yukarıda olmanıza bile gerek yok. Siz farklı bir ufak bir açıdaysanız direkt olarak kafanı görebiliyorsun. Yani Blackbeard'ın kafasını görebiliyorsun. Bak ben şurada istediğim kadar kalkanı kaldırayım edeyim. O kalkanın o camı kalkmıyor arkadaşım. Yani o headshot'ı yiyorum. Şimdi sizi inanılmaz bir oyunla baş başa bırakıyorum. Bir oyun var. Bu oyunu biz kazandık ama böyle çok haksız kazandık. Nasıl oluyor bu? Gerçi karşı takım çok iyi değildi bence de. Bakın olaya bakın. Burada ölüyordum. Evet, öldüm.
One is upstairs.
Ben burada info veriyorum. Diyorum ki bu olsa ne yapıyor?
One is upstairs. One is upstairs.
What?
Op 4 last stop standing.
What the fuck are you doing?
Defuser'la aşağı atladı. Ve ben dedim ki orospu çocuğuna bak, Defuser'ı aldı ve oyunu kaybettirmeye çalışıyor dedim bize. Meğer amacı bu değilmiş. Böyle bir bug varmış. Defuser'ı kuramayacakları bir yere kuruyormuşsun. Benim bu bug'dan haberim bile yoktu ki çoğu yerde görmedim de. Hani oyununa denk geliyor. Bakın açıklar, hileler, bug'lar, bunların hiçbirine zamanında müdahale yapılmaması. Hilelerin işine gelecek tüm açıkları ortada serili bir şekilde bırakmaları.
The defuser.
Öldü.
You have dropped the defuser.
Biz Defuser'ı 540 metre aşağıda hala düşerken izliyoruz.
Defuser gitti.
Defuser gitti. Defuser yok anam. Aa, Defuser yok. Bitti oyun. Elveda. Neyse sonra biz oyunu kazandık, tamam, onu geçiyorum. Bakın olay o değil. Olay burası arkadaşlar. Olay burası. O eli kazandık. Adamlar vurdular herkesi, kazandık. Eyvallah. Aynı adam. Şu adama iyi bakın. Aynı adam. Yunan operatörü oynayan arkadaşımız Skopos. Bakın şimdi ne yapıyor? Ne yaptı az önce? Kendi kalkanı şeyi drone'un üstüne atladı ve o reinforce atarken bırakmış onu. Reinforce atarken bıraktığı için yarım reinforce'da kalmış ve kendisi ayakta duruyor aslında. Aslında oturması gerekiyor. Bug'da kalmış. Bu da onun üstünden zıplayıp kalkanı kırdı. Sonra garip bir duruma girip rastgele bir yerden birini vurdu. Bu herhangi bir yerdeki birini öldürebileceği anlamına mı geliyor bilmiyorum. Bug'dan haberim bile yok. Adam oyundaki tüm bug'ları biliyor ve hepsini yapıyor. Bu adam benim karşıma da gelebilirdi ve ben kafayı sıyırırdım. Yani demem o ki bu oyunun hatalarının haddi hesabı yok arkadaşlar. Görmüyorsunuz hepsini. Görmüyorsunuz ama geliyor, denk geliyor. Bazıları zaten göze çarpmayacak şeyler. Hani hepsi size gösterilerek bu şekilde yapılacak diye bir şey yok. Özellikle hileleri closed oynuyorlar. Closed ne demek? Çaktırmadan adam sadece wallhack'ini açıyor. Recoil'ini fulllemiyor. Takılıyor öyle. Yani anlamıyorsun çok hile olduğunu. Bakın aynı adamın başka bir klibini izliyoruz. Yine aynı adam. O bug yapan. Hepsini bir roundda bir elde almıştım yani. Bir round demeyeyim de. Bakın Maestro almışım. Setup'ı kurmuşum falan. Takılıyorum böyle. Adamın üstünde siyah glitchler var bu arada. Normalde oluyor mu bu bilmiyorum. Hiç fark etmemiş. Şu siyah şeyi hiç fark etmemiştim yani bir operatörde. Herhalde olmuyor. Yine olmayan birini vurdu. Round yeni başlamış.
Adam siyah oluyor oğlum. Bir şey oluyor lan buna.
Burada anlamadım.
NT yazıyor bir de karşıdakine. Karşıdaki de the fuck yazıyor. Ne oluyor diyor.
Bir de diyor ki the fuck?
<clears throat> Aynı şeyleri tekrar etmiş oldum şu an.
Bu herif çılgın ya. Amına koyayım. Nasıl bir insan acaba gerçek hayatta? Çok merak ediyorum ya. Ha?
Kısaca durumlar bunlar arkadaşlar. Yani anlatacak çok da başka bir şey yok. Az çok gördüğünüz olayları. Klipler de gayet çoğu yerindeydi. Çoğunda şey diyebilirsiniz. Yani abartmışsınız da diyebilirsiniz. Ama çoğunun ban yediğini gördük yani o basit gösterdiklerimin. Göstermediğim de bir sürü daha klip var. Onları çok göstermeye değer bulmadım. Kafaya kilitlenenler vesaire zaten kesin hile. Onda hepimiz hemfikiriz diye düşünüyorum. Wallhack'leri dışarıda tutup. Ama orada da şöyle bir durum var. Bu kafaya kilitlenen arkadaşlarımız bile ban yemiyorlar. Yani bir hafta sonra falan yiyorlar. Bir hafta çok uzun bir süre. O adam bir haftada 100 maç atıyor. Ya o bir haftada herkesin zaten zevkini elinden alıyor. Sen bunu nasıl fark? Sen bunu server side'da nasıl görmüyorsun? Sen bu adamları nasıl izlemiyorsun? Nasıl etmiyorsun? Ulan hem BattlEye ban'ın var hem Ubisoft ban'ın var ayrı. Hiçbirini kullanmıyorsun adam akıllı. Banlar geç atılıyor. Oyunlar geç fark ediliyor. Ha, dümenden şey vardı. Valorant gibi bu işte oyunda hile tespit edildi falan. Bir kere mi gördüm, görmedim mi? Öyle bir şey yani. Öyle garip garip şeyler. Öte yandan bir haberimiz daha var kapatmadan. Rainbow Six Siege Tracker kullanıyor musunuz bilmiyorum. Ben kullanırdım. Onu yeni bu işte devirle beraber Tencent'e kaldıracaklar anlaşılan. Kaldırmak büyük bir sıkıntı, öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü biz hani kimin hile olduğunu böyle karar veriyoruz. Adam 100 maç atmış. 100 maçta da herifin 20 KDA'sı varsa bu adam hile diyoruz direkt. Ve oyunu cancel'lamaya çalışıyorsun aslında burada. Tracker kullanan insanlar direkt abi hile var karşıda, cancel'lar mısınız falan yazıyor zaten chat'te, görmüşsünüzdür. Ama buradaki olay demişler ki bunun amacı oyunda crash verdiriyormuş. Ki ben kimsenin crash aldığını duymadım. Hani çok nadirdir ben de arada crash aldım. Çok eskiden de ola. Bayağıdır hiç öyle bir şey yapmadım yani, duymadım etmedim. Diyorlar ki bir de hile gerekçeleriyle kapatıyoruz. Beni bu düşündürdü. Eğer bu gerçekse bu yeni ekip stüdyo kurulduğu andan itibaren direkt hilelere odaklanmaya başlayıp bu overlay işlerinin çok tehlikeli olduğunu düşündüler. Çünkü düşününce çoğu hile şu an Rainbow'da overlay ile çalışıyor. Yani OBS'ten ekran veriyorsunuz. Oyunu borderless yapıyorsunuz. Rengi ona göre ayarlıyorsunuz falan filan. Oradaki overlay'i alıp hile veriyorsun aslında. OBS hilesi deniyor buna. Yani acaba bunun önüne geçmeye çalışılıyorlar mı? Çünkü çoğu hile böyle çalışıyor arkadaşlar Rainbow'da şu an. İsmini vermek istemediğim. Daha önceki videolarda vermiştim birkaçının artık ifşalansınlar diye. Yeni bir sürü de var. Onlar da böyle çalışıyor. Bedava olan hileler de var. Onlar OBS'te çalışmıyor galiba ama bazıları çalışıyor olabilir. Bilmiyorum. Yani sonuç olarak inanılmaz sayıda hile var ve hepsi aşağı yukarı böyle çalışıyor. O yüzden belki bu overlay işini düşünüp böyle bir girişim yapmış olabilirler diye düşündüm. Eğer böyleyse çok iyi. Değilse sıçtık. Tracker da yoksa artık çok büyük sıçtık demektir. Tarayıcıdan canlı maçı yani görebiliyorsun galiba ama o tam iyi çalışmıyor muydu? Her zaman çalışmıyor muydu? Öyle bir şey vardı galiba. Yani kısacası çok emin değilim. Şu an işler biraz belirsizlikte. Ben de hani bunları konuşmak, içimden atmak için böyle bir video attım. Biraz dedim konuşalım. Kısaca haberler bu şekilde. Evet, kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.